Çekmeköy Belediyesi Web TV ekranlarında Ailem Bilir yarışmasıyla yeniden sizlerle beraberiz. Bugün yine hem çok özel bir konuğumuz hem de çok değerli, kıymetli iki ailemiz bizlerle beraber olacak. Peki sürpriz konuğumuz kim? Onu da yarışma içinde hep birlikte öğreneceğiz. Eğer hazırsanız Ailem Bilir yepyeni bölümüyle başlıyor. Çekmeköy Web TV ekranlarında yine iki çok değerli, çok kıymetli ailemiz bizlerle beraber, Işık ve Özbek aileleriyle beraberiz. Önce isterseniz ailelerimizi tanıyalım. Ondan sonra da hemen yarışmaya geçelim. İlk olarak Işık ailesiyle başlayalım. Alfabetik olarak başlıyoruz. Işık ailesi, sizi tanıyalım. Ondan sonra da Özbek ailesine geçeceğiz.
Merhaba, iyi akşamlar. Şenel Işık. Aşağı yukarı 25 senedir Çekmeköy Hamidiye Mahallesi'nde oturuyoruz.
Maşallah.
Bu kadar.
Eşinizi tanıyalım.
Ben Filiz Işık, ev hanımıyım.
Neler yapıyorsunuz?
20 yıllık evliyiz.
20 yıl.
Evdeyim, ev hanımıyım.
Canınız sıkılıyor mu evde?
Hastalık, pandemi.
Yok, çocuk dersinden hiç fırsat kalmıyor. <laughs> Ev ders derken evet sıkılıyoruz yani.
Çalışıyor mu bari ders? Ders çalışıyor mu bari?
Evet çalışıyor.
Aman ne güzel.
Derslerimiz iyi.
Vallahi internette uzaktan eğitimde ders çalışan çocuk gördüm. Hayret. Tebrik ediyorum.
Yok yok çalışıyor. Çok iyiyiz yani. Evde çalışmamıza rağmen çok iyi gidiyoruz. Çok şükür.
Tebrik ediyoruz. Öpüyoruz onu da.
Sağ olun.
Allah yolunu açık etsin inşallah.
Evet o da çok heyecanlı arkada. Sağ olun.
O da bize arada el sallasın.
Ben de salla.
El salla oğlum, el salla.
Heh, tamam.
<laughs> Şimdi Özbek ailesine geçelim. Sizi tanıyalım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben Aliye. Ben de Çekmeköy'ümüze 5 yıl önce geldim. 5 yıldır burada yaşıyorum. Ev hanımıyım. 2 çocuk annesiyim. Evde çocuklarla vakit zaman geçirmeye çalışıyoruz pandemi sürecinde.
Yaşadık mı koronayı? Atlatan var mı?
Yok, çok çok şükür yaşamadık.
Bize de daha henüz uğramadı. Ama inşallah kurtulacağız.
İnşallah uğramaz.
Herhalde yakalanmadan geçeceğiz. Öyle görünüyor.
İnşallah. İnşallah hayırlısıyla atlatacağız diye düşünüyoruz artık.
Amin, amin. Peki, şimdi ben size hemen kısaca kuralları anlatayım. Kopya çekmenin kesinlikle yasak olduğu Ailem Bilir yarışmasında 15 soru soruyoruz.
Dur.
15'er saniye süremiz var. Bu çok esniyor ama böyle çok uzatmamaya çalışırsak süper olur. Onun haricinde de başka bir kuralımız yok. En çok doğru cevabı veren kazanıyor ama öbür ailemiz de kaybetmiyor. Herkes bizim gönlümüzün kazananı oluyor Ailem Bilir'de diyelim. Ve eğer hazırsak ilk soruyla hemen Ailem Bilir'e başlayalım. Çanakkale Savaşı kahramanlarından Seyit Onbaşı acaba nerelidir biliyor musunuz? 15 saniye süremiz var. Acaba Seyit Onbaşı nereli?
Birisi biraz
Bakalım Seyit Onbaşı nereli? Hadi çevirelim bakalım.
Ben ne
Çevir. Evet.
Balıkesir, Nevşehir.
Nevşehir, Balıkesir.
Evet.
Sen nereye yazdın?
Bir.
Doğru cevap bir tane var. Nevşehir mi? Balıkesir mi? Evet. Doğru cevap Seyit Onbaşı Balıkesirli, Havranlı.
Sen mi bildin?
Allah.
Tebrik ediyoruz.
Dur.
Özbek ailesi 10 puanla kazandı ilk soruda. Işık ailesi bilemedi. Balıkesir Havranlıydı Seyit Onbaşı.
Örnek yapıyorum.
Buradan da hem onu hem de bütün Çanakkale Savaşı'nda bu vatan için mücadele eden askerleri saygıyla, rahmetle analım. Allah hepsinden razı olsun. Bugünlere gelmeleri, emekleri çok büyüktür diyelim ve hemen
Evet.
Defne Saadet'in arkasına geç kızım sen de gel.
ikinci soruya geçelim. Sorumuz şu. Real Madrid-Barcelona maçlarını bilirsiniz.
Evet.
İspanya'da Real Madrid-Barcelona maçlarının geleneksel adı nedir acaba? Bu maçlara özel bir isim verilir.
El Clasico.
Acaba nedir? Real Madrid-Barcelona maçlarına var mı cevap Özbek ailesi?
Yok. Yok yok.
Yok mu?
Yok.
Yok. Of ya.
Yok hayır.
Bizimkisi hazır.
Cevabını görelim.
Ha, evet. Doğruymuş.
El Clasico.
El Clasico.
Tahmin etmiştim.
Tamam. O zaman bunu doğru kabul ediyoruz. El Clasico olacak. El Clasico değil, El Clasico. Ama anlatmak istediğimiz olduğu için gidiş yolumuz doğru değil mi? El Clasico demek istediniz.
Evet, evet. Evet.
Abi 10 puanı ben verdim size. <laughs>
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
10 puan Işık ailesine gitti. Sırada üçüncü sorumuz var. Üçüncü sorumuz şu. Konuklu soru bu. Bu konuklu sorumuz. Soru şu. Arıza dizisini seyrettiniz mi? Bilir misiniz? İzler misiniz?
Evet.
Hiç izlemedim.
İzlemedik.
İzlemiyorsunuz. Işık ailesi izlemiyor. Özbek ailesi izliyor. Peki.
Bazen. Biz de izlemedik çok.
Aynen bazen.
Ha, tamam. O zaman olsun. Bakalım. Sorumuz şu. Arıza dizisinde Galip karakterine hayat veren Arka Sokaklar ve Muhteşem Yüzyıl, Kösem gibi yapımlarda da rol alan oyuncunun adı nedir? Bakalım Özbek ve Işık ailelerinden doğru cevap veren olacak mı? Cevap var mı?
Evet.
Bizde yok.
Abi şeyde var, Özbek ailesinde var. Tamam.
Evet.
Var.
Şimdi hemen bakalım yayına alalım. Doğru cevap verelim. Cevabınızı görelim.
Numan Çakır.
Numan Çakır. Acaba doğru cevap mı?
Çok ayıp olacak.
Değil mi?
Evet.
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 Evet, doğru.
Doğru cevap.
Merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Nasılsınız?
Sağ olun, eksik olmayın, sağ olun.
Işık ve Özbek aileleri bizle beraber sizi tanıyan Özbek ailesi oldu. Numan Çakır doğru cevabını veren Özbek ailesi oldu.
Teşekkür ederim. <laughs> Mutlu oldum.
Nasıl gidiyor abi hastalıkla, sağlıkla aranız var mı sıkıntı?
Vallahi yeni öldüm işte. Taze ölüyüm. <laughs> Daha tadını çıkaramadım. Dur bakalım. Ben zaten Türk sinemasının en çok ölen adamıyım. Tövbe estağfurullah. Bugüne kadar var ya. 45-50 tane iş.
Allah uzun ömür versin.
Teşekkür ederim. Hepimize inşallah. Vallahi yaptığım işlerin yarısından çoğunda zaten sezon başı Şeref Sözü'nde başlamıştım. Bir bölüm oynadım. Orada öldüm. Geldim hemen burada öldüm. Devam edeceğim. <laughs> Tecrübeliyim bu konuda. <laughs> Eşkıya'da öldüm zaten biliyorsunuz. Eşkıya Dünya Hükümdarı Olmaz'da. Sürekli ölüyorum. Sinema filmlerinde ölüyorum. Tiyatro oynuyorum. Orada da ölüyorum. Ben anlamadım ki bu işi.
Nasıl bir duygu sürekli ölüp canlanmak?
Vallahi önceleri annem çok üzülüyordu. Benim öldüğüm sahne alıştım oğlum diyordu.
<laughs>
Vallahi. Anne tabii insan ister istemez böyle yüreğine şey oluyor. Anne dedim geçen dedim üzüldün mü? Yok lan ne üzüleceğim artık ben alıştım diyor. Nasıl bundan sonra da öleceksin diyor. <laughs> Tövbe tövbe ya.
Allah uzun ömürler versin abi. Sağlık, sıhhat en önemlisi.
Hepimize abim benim, hepimize inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Güzel sohbetiniz için. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum. Çok onur ettiniz beni. Seviyorum sizleri.
Estağfurullah.
İyi bakın kendinize.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın, hoşça kalın. Sağ olun.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Girmeyeceğiz. Kusura bakmayın.
Bu da çok güzel bir sinema sorusu. Aklımıza geldikçe güleriz. Hatta şimdi de güleceğiz eminim. Tellioğlu ve Seferoğulları ailelerinin mücadelesini anlatan filmin adı nedir? Tellioğulları, Seferoğulları. Acaba bu mücadeleyi anlatan film hangisiydi?
Çok da izlediğim ama Yeşil var.
Tamam,
Tamam, hadi görelim bakalım cevapları.
Bak hadi gel aç.
Hadi görelim. Yeşil Vadi, Süt Kardeşler. Peki acaba doğru cevap var mı burada? Doğru cevap maalesef yok. Yeşil Vadi, evet konu o. Yeşil Vadi kimin olacak? Seferoğulları'nın mı, Tellioğulları'nın mı? Ama orada araya dolduran bir paşa var.
Çekiştiriyorlar da haberleri
O da Tosun Paşa. Tosun Paşa acaba diye.
Aa.
Acaba Çekmeköy Belediyesi'nin kardeş şehirlerinden biri olan Ahlat hangi ilimizdedir?
Ay Ahlat.
Ahlat acaba nerede?
Ahlat.
Ahlat Ordu'da çok olur Ahlat.
Bizde cevap yok.
Yok.
Bizde cevap yok.
Yok.
Neymiş?
Bitlis. Işık ailesinde cevap yok. Özbek ailesinde Bitlis cevabı var. Doğru mu? Evet, doğru.
Doğru mu? Oo, yaşasın.
Evet.
Doğruymuş.
Özbek ailesine 10 puan getirdi Ahlat. Çekmeköy'ün kardeş şehirlerinden, kardeş belediyelerinden biri Bitlis'in Ahlat ilçesi. Ahlat kardeş ilçe, Çekmeköy kardeş şehir ve Ahlat'ta Bitlis.
Biraz geri gelirsen. Sen oradan şey yapsana.
Buradan hem Ahlat'a hem de Bitlis'e selam yollayalım oralardan bizi izleyen varsa. Geçiyoruz 6. soruya. 6. sorumuz İstanbul'la ilgili bir soru. Peki Süleymaniye Camisi'nin acaba kaç şerefesi vardır?
Şu ay şeklinde olan.
Ben öyle tahmin ettim.
Padişahların yaptığı
Minarenin ucundakilere diyoruz değil mi şerefe diye?
Minarelerin balkonlarında var.
Öyle mi yazıyor?
Süleymaniye Camisi'nin kaç şerefesi vardır dedik. Özbek ve Işık aileleri bakalım ne cevap verdi. Hadi görelim cevapları.
Göster.
6, 5. Peki iki farklı cevaptan acaba doğru cevap var mı? Biz de merak ediyoruz. Süleymaniye Camisi'nin 4 minaresi ve 10 şerefesi vardır. 10 şerefe.
Hiç sonuna dikkat etmedim.
Evet.
Ya 4 tane
İki minaresi Minarede olmak üzere toplam 10 şerefe vardır Süleymaniye Camisi'nde.
Baksana.
Buradan iki ailemize de maalesef puan yazamadık.
Öğrenmiş olduk.
Yine başa baş giden bir mücadele. Heyecanla yanlış verilmiş cevaplar var.
Evet.
Kıl payı kaçan doğru cevaplar var. Aradaki fark açılmadı. Böyle düşünüyoruz. O yüzden hemen 7. soruya geçiyoruz. Bu kolay bir soru. Bunu da bilirsiniz. Trabzon, Rize, Artvin, Gümüşhane gibi Doğu Karadeniz'de çalınan, buralara özgü oğlak derisinden yapılan bir çalgı var. İşlemeli çalgı. Acaba bu nedir? Bunu hemen soruyu bitirmeden bile yazdınız. Hadi o zaman görelim cevapları. 15 saniye dolmadı bile.
Göster.
Bölgeler yakın olunca tulum cevabı tabii ki doğru cevap.
Göstereyim mi?
İki ailemize de 10'ar puan kazandırdı. Tulum doğru cevap. Özbek ve Işık ailesi geçiyoruz 8.
Koyunun derisinden yapılıyor.
soruya. Çok yalan söyleyen bir karakter.
Ben alabilirim şu an.
Yalan söyledikçe burnu uzayan bir karakter.
Biraz.
Yok ya.
Evet ama Pinokyo'nun babasının adını soracağım ben.
Dur.
Ne bunu?
Babasını da çek.
Pinokyo'nun babası.
Göster canım.
Acaba ustayı tanıyabildik mi? Gepetto Usta doğru cevap mı? İki ailemizde Gepetto dedi ve 10'ar puanı kazandı. Tebrik ediyoruz.
Bak gibi görüyor musun?
Gepetto Usta 10'ar puan kazandırdı.
<laughs> Anneciğim.
Hem Işık hem de Özbek ailelerine. 9. sorumuz şu.
Kolum yoruldu lan.
Otomatik vitesli araçlarda geri vites hangi harfle gösterilir? Geri vites hangi harfle gösterilir?
Evet.
Halk arasında da hadi bakalım görelim cevapları.
Peki oldu.
Bakalım.
Herkes abla kaldırmam gerekiyor.
Bir dakika.
Bir dakika bekletiyorum.
Düzgün yazamamış da.
Cevap.
Düzgün olmamış, tekrar yazdık o yüzden.
Ya bakıyorsun ya.
Evet. R. Doğru cevap. İki ailemizde 10'ar puan kazandı.
Ne acaba?
Önüne ikili.
R yapmak.
O zaman
Toplum içinde de halk arasında da R yapmayı çok çok kullanırız herhalde.
Evet.
Esprilerde bayağı kullanılıyor.
<laughs> Çok. Hemen hemen R yaparız. Bak bir şey söyledik hop hemen R. Hiç şey yapmaz. <laughs> Gecikmez.
Evet.
10. soru. 10. sorumuz şu. Bazı insanların gülümsediği zaman yanaklarında oluşan çukura ne ad verilir?
Gülümseme çukuru acaba nedir?
Bilmiyorum artık sanki.
Olsun belki.
Var mı sizde?
Azıcık da bende var.
Biz tamamız.
<laughs> Bayağı var. Şurada gözüktü biraz küçücük.
Hadi görelim cevapları.
Evet.
Kim yazacak?
Göster canım, göster.
Gamze, Gamze, Gamze doğru cevap. 10 puan yine iki ailemiz. Doğru cevaplar üst üste geliyor. Açıldınız.
Onlar bizden bir 10 önce gidiyor.
Tebrik ediyorum.
Evet.
İyi gidiyor. Şimdi 11. soru. 11. sorumuz şu. Siirt'in plakası kaç? Siirt. Siirt'in plakası kaç acaba?
Biz tamamız.
Biz tamamız.
Çabuk yazdınız. Işık ailesi, Özbek Işık ailesi, evet.
Eşim askerliğini orada yaptı orada.
Öyle mi?
Evet.
Biz de tamamız.
Ah harika. O zaman hadi görelim cevapları.
Bizim de komşumuz Siirtli de.
<laughs> Arabası 56 plaka mı yoksa?
Evet, maalesef burada durmakta.
Tamam, o zaman doğru cevap tabii ki 56 Siirt. Doğru cevap iki ailemize de 10'ar puan getirdi. Şimdi 12. soruya geçiyoruz. 12. sorumuz şu. Çamlık Mahallesi'ne iki ailemiz de yakın.
Evet.
Yani işte.
Evet.
Yani çok uzak değilsiniz. En azından Ömerli'de ya da Alemdağ tarafında değilsiniz.
Evet.
Evet.
Çamlık Mahallesi'nde halkımızın kullanımına sunulan yeşil alan, bisiklet yolları ve sosyal alanları bulunan projenin adı nedir? Yeni açıldı. Aralık ayı içinde açıldı, hizmete sokuldu.
Yazsana, çekme.
Çamlık Mahallesi'nde.
İki dayıların o arka tarafı açıldı. Oraya ne diyorlar?
Doğru mu bizim?
Bisiklet yolları var, yürüyüş parkuru var, yeşil alanlar var, spor aletleri var. Acaba bu projenin adı nedir?
Açılan
Özbek ailesi yazdı herhalde.
Evet.
Tamam. Işık ailesi yazdı mı?
Evet.
İnşallah doğru.
Hadi görelim bakalım doğru cevap geldi mi? Hem Özbek hem Işık ailesi. Doğa Park, Çekmeköy Park. Acaba doğru cevap var mı bu iki cevap içinde?
Yok. Değil aslında da değişik bir şey.
Maalesef yok.
Tekrar yapalım.
Aa. Yok.
Doğru cevap Tel Boyu projesi olacaktı.
Tel boyu.
Tel Boyu, evet.
Duymadım iyi.
Tel Boyu Aralık ayında halkımızın hizmetine açıldı. Tavsiye ediyoruz.
Ben bunu hiç duymadım.
Yok.
Köyü.
Yapıldı aşağıya
Hiç duymadım.
Evet, yapıldı ve yani bayağı uğraşıldı ve kullanıma da açıldı.
Adı farklı.
Müsait zamanınızda mutlaka gidin.
Devamı işte.
Güzel bir hava alın.
İşte bu pandemiden eve kapalınca hiçbir şeyden haberimiz yok. Yani inşallah İleride.
Şimdi haber alabilmek için web sitemiz var. Twitter'ımız, Instagram'ımız, Facebook'umuz, YouTube'umuz var.
Instagram'ı takip ediyoruz aslında ama kaçtı demek ki.
Evet.
Kaçırmışsınız, evet. Orada ben vallahi gördüm.
Ben biliyordum adını da. Aklıma gelmedi.
Ben daha önceden görmüştüm, şimdi hatırladım.
13. soru. Madem atasözünden çıktık yola, yine bir atasözüyle soru soralım. Soru şu. Çabuk geçen kısıtlı süre nedir? Bir şey bir şey çabuk geçer. Ne acaba?
Benim dediğim değil mi?
Belli bir...
Deyim gibi yapacağız değil mi?
Tabii yani nasıl öyle Şey, öyle bir şeyimiz yok, kalıbımız yok.
Başlıkta yani.
Biz anlarız ne dediğinizi. Sıkıntı yok. Siz rahat olun. Çabuk geçecek. Yani takma kafana, bu kadar düşünme.
Tamam, biz tamamız.
Biz tamamız.
Geçer o. Işık ailesi yazdı.
Evet.
Biz de tamamız.
Hadi o zaman görelim bakalım.
Hayır yazmadık. Bir dakika yazmadık.
Yazmadık. Tamam, Işık ailesi çevirmeyin.
<laughs> Çevirmiyoruz.
Tamam.
Göster.
Değiştirecektik de.
Su gibi geçti. Sayılı gün çabuk geçer. Doğru cevap. Tabii ki sayılı gün çabuk geçerdi.
Öyle mi?
Evet.
Işık ailesine 10 puanı getirdi. Sayılı gün çabuk geçer. Işık ailesi. Şimdi bu sorudan sonra hep beraber bu şarkıyı söyleyeceğiz. Nikah Masası şarkısıyla tanıdığımız sanatçı kimdir?
Biz yazdık.
Beyaz Şahin dönemlerde.
Yazdık. Bitti.
Nasıl?
Biz de tamamız.
Biz de tamamız.
Tamam. Hadi o zaman görelim. Bakalım.
Biz görelim.
Arif Susam cevabını verdi mi iki ailemizde?
Ya.
Doğru cevap.
Ümit Besen.
10'ar puan iki ailemize de Ümit Besen kazandırdı. Ve geldik son soruya. Son soruyu bilen bir aile olursa o kazanacak. Eğer berabere biterse seri penaltı atışlarımız var. Bakalım.
Hadi bakalım.
Valla bunu hanımefendiler daha çok bilir ama erkeklerin de gerçekten özellikle kullandığı, sevdiği bir şey.
Buradayız aslında.
Çok severiz. Yemek masasının üzerine serilen ve kolayca temizlenen masa örtüsüne halk arasında ne denir?
Yok yok.
Bir milyoncularda falan böyle bu isimle satılıyor bu.
Biz yazdık.
Biz tamamız.
Ya biliyordum da aklıma gelmiyor.
Yumuşak Ne olacak?
Biz yazdık. Biz yazdık.
Bence biz kazandık.
Yazdık.
Biliyoruz o zaman. Tabii bilmiyorsun.
Başka
Özbek ailesi Ailesi de yazıyor bakalım.
Oldu süre.
Zannetmiyorum onu olduğunu.
Yok, bunu ben biliyordum da.
Evet.
Biliyorduk. Tamamız.
Evet, hadi o zaman çevirelim. Bakalım doğru cevap geldi mi?
Değişik bir ismi vardı onun aklıma.
Dertsiz masa örtüsü satılan şey bu.
Evet, ben şimdi aklıma geldi bak.
Evet. Dertsiz masa örtüsü doğru cevap Özbek ailesinden geldi.
Bak, dersiz masa örtüsü diyorlar. Onu çabuk temizleniyor çünkü.
Tebrik ediyoruz.
Anladın mı?
Evde var mı? Var mı dertsiz evde?
Var. <laughs> Var.
Var, biz kullanıyoruz. Evet. Daha çeyizimden annem almış.
Ne kadar güzel.
Dersiz masa örtüsü. Evet, satılıyor ya şeylerde.
Tebrik ediyoruz.
Tamam o zaman.
İki ailemizi de tebrik ediyoruz. Kazanan aile Özbek ailesini tebrik ediyoruz.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Tebrik ederiz.
Nasıl şampiyonluk kazanmak güzel mi?
Tamam dursun.
Valla çok güzel, iyiydi.
Heyecanlıydı.
Heyecanlıydı. Çok da zevkli geçti bence.
Çok da gerçekten eğlenceli.
Eğlendik yani.
İyi ki katılmışım diyorum.
Tebrik ediyorum.
Biz de tebrik ederiz.
Biz de tebrik ederiz sizi.
Tebrik ederiz.
Çok sağ olun.
Biz de iki ailemizi tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Bize evinizin kapılarını açtınız. Kendinize çok iyi
Rica ederiz.
Siz de sağ olun.
bakın.
Ne demek?
Dikkat edin, hastalanmayın. Bu dönemde sağlık en önemli şey.
Evet, inşallah.
Siz de dikkat edin. Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Onu koruyun mümkün olduğunca.
Hayırlı akşamlar.
Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Saygılar, sevgiler.
İyi akşamlar, hoşça kalın.
Ailem Bilir'de müthiş bir yarışma, çekişmeli geçen bir mücadele ve kazanan Özbek ailesi oldu. 90-80'lik skorla bir soruluk bir farkla kazanan Özbek ailesi oldu. Bir kez daha hem Işık ailesini hem de Özbek ailesini tebrik ediyoruz. Ve bir teşekkür de konuğumuz Numan Çakır'a, bizi kırmadı. Ailem Bilir yarışmasında bizlerle birlikte oldu. Ailem Bilir'e siz de katılmak ve bu heyecanı yaşamak istiyorsanız yapmanız gereken Çekmeköy Belediyesi'nin web sitesine girip orada bulunan başvuru formunu doldurmak. Yapmanız gereken sadece bu. Daha sonra biz sizi arıyoruz ve bu ekranlarda, Web TV ekranlarında Ailem Bilir yarışmasında hep birlikte buluşuyoruz, yarışıyoruz ve eğleniyoruz. Ailem Bilir'in yepyeni bölümleriyle yeniden karşınızda olabilmek dileğiyle mutlu akşamlar, hoşça kalın.